Muhteremler, malumunuz dünyada soykırıma varan ciddi bir zulüm yaşanıyor. Kendisini insan addeden bazı mahluklar gariplere, yoksullara, çocuklara eziyet ediyorlar, onları katlediyorlar. Bütün dünyada seyrediyor. Bazıları alkış tutuyorlar, aferin diyorlar. Bazıları da seyrediyorlar. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا, sakın ha zalimlere azıcık dahi olsun meyil göstermeyin. فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ, mazluma ulaşan zulüm ateşi size de dokunur. Hem cehennem ateşi dokunur hem de mazluma dokunan o ateş size de dokunur. فَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاء, Allah'tan başka dostunuz da olmadığı için ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ, kimseden yardım göremezsiniz Allah buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselam bir zulüm gördüğümüz zaman, bir yanlış gördüğümüz zaman ona engel olmamız gerektiğini bizlere şiddetle tavsiye ediyor. Maalesef ferdi olarak bir şeyler yapmış olsak da dünya olarak hem Müslüman ülkeler hem de diğer milletler bu olaya sessiz kalıyorlar. Bunun cezası da mutlaka bizi bulacaktır. Allahü Teala hepimize hidayet nasip eylesin. Zalimleri tanımak lazım. Dünyanın başına bela olmuş olan bu Yahudileri Kur'an-ı Kerim bizlere anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de hainlikleri bizlere en fazla anlatılan Yahudilerdir. Allahü Teala onlar gibi olmayalım diye, onların ne olduğunu bilelim, ona göre tedbir alalım diye onların bazı özelliklerini bizlere aktarıyor. Kur'an-ı Kerim'i açtığımız zaman Yahudileri anlatan ilk ayetle nerede karşılaşıyoruz söyleyin? Fatiha suresinde. Ama Müslümanlardan günde kırk defa okuduğu bu Fatiha'da Yahudileri anlattığını bilmeyen bir sürü kimse var. E nasıl olacak? Nasıl tanıyacağız? Biz sadece Kur'an-ı Kerim'in lafzını okumakla sorumlu değiliz. Aynı zamanda manasını anlamak, öğrenmek ve amel etmekle sorumluyuz. Gayril mağdubi aleyhim, kendilerine gazap edilenlerin yoluna bizleri ulaştırma Allah'ım diye dua ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselam kendilerine gazap edilen kişilerin Yahudiler olduğunu bizlere aktarıyor. Yahudiler olduğunu bizlere özellikle aktarıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine onların Müslümanlara karşı son derece düşmanlık içerisinde olduğunu görüyoruz. Estaizu billah لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Müminlere karşı en büyük kini olan, en büyük düşmanlığı olan kişiler Yahudilerdir buyuruyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Yine bu hainler Müslümanlara ve diğer insanlara karşı üstün olduklarını, onların mallarını, mülklerini almalarının kendilerine helal olduğunu zannederler. Leyse aleyna fil ümmiyine sebil. Ümmiler yani bizim dışımızdaki kişilere karşı bizim hiçbir sorumluluğumuz yok. İstediğimiz anda onların mallarını alırız, evlerini alırız, vatanlarını alırız diye düşünüyorlar. Hani Gazze ile alakalı ileri geri konuşanlar var ya, Yahudi birileri geliyor diyor ki mahkeme beni bu eve yerleştirdi. E bu ev benim evim diyor Filistinli. Ben anlamam, mahkeme bizi buraya gönderdi. Kim bunlar? Dışarıdan getirdikleri Yahudiler. Bunlara ne diyorlar? Yerleşimci, yani hırsız. Hırsızları koyuyorlar. Bu kadar zulüm var. Bu insanlar da bir reaksiyon göstermiş. Bundan sonra kalkıyor bizim zavallı Müslümanlar da sen neyini kaybettin ya? Hırsız gelip ayakkabını çalsa dünyan kararıyor ya. Dünyan kararıyor. Hele arabanı çalsa dünyan kararıyor. Adamların her şeyleri elinden alınmış. Çocukları öldürülmüş. Kardeşleri öldürülmüş. on yedi senedir bir hapishane gibi yerde sıkıştırılmış yaşıyorlar. Sonra oturduğun yerden ahkam kesiyorsun. Allah bunu sorar Müslümanlar. Allah bunu sorar. Konuşurken çok dikkatli konuşmalıyız. Bu konuşmaların benim nereye gidiyor diye ona göre konuşmalıyız. Yoksa Mevla Teala bunun cezasını bize de çektirir. Rabbim muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, bunların çok korkak ve dünyaya bağlı olduklarını Kur'an bizlere haber veriyor. Estaizu billah. Le entum eşeddu rahbeten fi sudurihim minallah. Ey Müslümanlar, o Yahudiler Allah'tan çok sizden korkarlar. Halbuki Allah'tan çok korkmaları lazım. Allah'tan çok sizden korkarlar Allah buyuruyor. Öyle olmuyor mu? Bir siren çaldığı zaman nereye gireceklerini şaşırıyorlar. Acayip korkak insanlar. Devamında La yuqatilunekum cemi'an illa fi quran muhassanetin ev min verai cudur. Sizle savaşırken duvar arkasından veya bir yerlere saklanırken korka korka savaşırlar. Görüyorsunuz şu anda savaş var mı Gazze'de? Yok. Sadece yukarıdan siviller üzerine bomba yağdırıyorlar. Sorsanız savaş. Ne savaşı ya? Soykırım yapıyorlar adamlar. Ama maalesef kimsenin de buna sesi çıkmıyor.
Bu adamlar muhteremler peygamber katilidir. Kullama ca'ahum rasulun bima la tehva enfusuhum. Ne zaman bir peygamber hoşlarına gitmeyecek bir tebliğ onlara yapsa, feriqan kezzebu ve feriqan yaktulun. Bir kısmını yalanlıyorlar, öbürlerini de sen biraz ileri gitmeye başladın deyip Allah'ın gönderdiği peygamberi öldürüyorlar. Hazreti Yahya Aleyhisselam'ı, Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ı kim öldürmüştür? Bu hainler öldürmüştür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmek için de bir sürü tuzak kurduklarına şahidiz. Eğer siyer okursanız bunları görürsünüz. Allah'a karşı küstah ifadeleri vardır muhteremler bunların. Mesela yedullahi mağlule, Allah cimridir derler. Haşa. Allah'ın çocuğu var derler. Allah fakir biz zenginiz derler. Bu kadar haddi aşmış kişilerdir. Tekrar söylüyorum. Allah bunları bize niye anlatıyor? Bir, tanıyalım, iki, onlar gibi olmayalım diye. Eğer bizler şu anlatılan vasıflar bizde de varsa, eğer bizler anlatılan şu hususları üzerimizde taşıyorsak, biz de onlar gibiyiz demektir. O zaman onlardan hiçbir farkımız olmaz. Savaş ne zaman kaybedilir? Düşmana benzeyince, düşman gibi olunca artık sizin işgal edilmenize gerek yok. Zihniniz, düşünceniz düşman gibi. Düşman daha sizi niye işgal etsin? Olduğu gibi emri altına almış demektir. Rabbim muhafaza eylesin. Bunların işi gücü hıyanet ve yalandır. Sözlerini bozmaktır ki ayeti kerimede فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً. Onlar verdikleri sözleri bozdukları için Allah onlara lanet etmiştir. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme anlaşma yapmışlardı. Peygamberimize destek olacaklar. Hatta bazıları destek olmayı bırakın Mekke müşrikleriyle irtibatlarının olmayacağını sözünü vermişlerdi. Ama ne yaptılar? Hendek Savaşı'ndayken sözü bozdular, gidip casusluk yapmaya başladılar. Böyle hain kişilerdir. Bugün baktığımız zaman uluslararası kurallar var değil mi? Yani kendileri koyduğu, kendi adamlarının koyduğu, Allah'ın kanunlarından bahsetmiyoruz. Kendilerinin koyduğu, insanların koyduğu kanunu bile tanımıyorlar adamlar. Hiçbir şekilde kanun, nizam yok böyle adamlar. Biz öyle olmayacağız ve onlara karşı uyanık olacağız. Bunlar ayetleri, Allah'ın kelamını değiştirmişlerdir. Estaizu billah. Yuharrifûnel kelime min ba'di mevâzi'ih. Allah'ın ayetlerini kendi Tevratlarında değiştirmişlerdir. Şu anki Tevratları açın, okuyun. Açıp okumayın da yani bilir, duyarsınız bunları. Araştırın bulursunuz zaten. O kadar küstah ifadeler var ki peygamberlere iftiralar, neler var neler. Ya bu nasıl Allah'ın kitabı olabilir dersiniz. Tamamen değiştirmişler. İşlerine geldiklerini bırakmışlar. İşlerine gelmeyen her şeyi değiştirmişler bunlar.
Bunlar dünyada kalmayı çok severler. وَلَتَجِدَنَّهُمْ اَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ. Bu insanları hayata, yani dünyaya karşı son derece hırslı görürsünüz. Hiç ölmek istemezler ve ufak şeyden böyle öleceğiz diye ötleri patlar. Bazen videolarda görürsünüz. Bir kız çocuğu gelir yanlarına. Karşısında bir sürü asker var. Ondan korkarlar bir şey yapacak diye ve o kızı da öldürüyorlar biliyorsunuz. Ya bir kız çocuğu bu ne yapabilir sana? Sen silahlı askersin ama bu kadar korkak ve ödlektirler. Devamlı haset içindedirler. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı teşrif etmeden, yani Peygamberimiz peygamber olmadan önce o adamlar diyorlardı ki ahir zaman peygamberi gelecek, biz onun arkasında olacağız. Ama Peygamberimiz aleyhisselam gelince yalanladılar. Onun sebebini Kur'an bize şöyle anlatıyor. Haseden min indi enfusihim. Kıskandıkları için. Niçin bizim ırktan peygamber gelmedi diye biliyorlar. Peygamberimizin özellikleri bizzat anlatılmış ama sırf bizim ırktan değil diye yalanlıyorlar bu hainler. Kendilerini Allah'ın oğlu olduklarını, Allah'ın sevgili kulu olduklarını iddia ediyorlar. Hristiyanlarla bazen böyle yarışa da giriyorlar. Siz mi daha üstünsünüz, biz mi daha üstünüz diye böyle hain, yani insanlığın başına musallat olmuş bir ırktan bahsediyoruz, bir hıyanetten bahsediyoruz. Maalesef Müslümanlar zayıf olduğu için, Müslümanlar dünyacı olduğu için, Müslümanların ahiret diye bir derdi kalmadığı için, dünyaya çok fazla bağlandıkları için özellikle Müslüman idarecilerden bahsediyoruz. altmışa yakın halkı Müslüman olan ülke var. Ama bakın sadece kınamalarla yetiniyoruz. Kınamayı biz zaten yapıyoruz. Bizim görevimiz o. Efendim niye savaşa gitmiyoruz? Biz de savaşa gidelim diye bazen böyle ukalalar da çıkıyor. Ferdi olarak bizim savaşa gitmemiz ne kadar doğru olur veya ne kadar mantıklıdır yani. Bunu yapacak kimdir? Müslüman idarecilerdir. Öncülük yapacaklar. Ya savaşa gerek yok. Savaşa falan gitmeye gerek yok. Sadece onların maddi olarak maddiyatlarını biraz sıkın, hemen geri vites yaparlar. Bunlar parayı çok seviyorlar. Bunlar dünyaya karşı çok hırslılar. Ama yok, bizim Müslüman hala onların malını kullanmaya devam ediyor. Bir şey söylediğiniz zaman da şunu diyor. Diyor ki ya diyor onlar çok kaliteli diyor. Kaliteli tamam, biz zevkimizden, keyfimizden taviz vermeyelim. Yeter ki onlar zengin olsunlar, her türlü yardımı yapsınlar. Müslümanların başından aşağı bomba yağdırmaya devam etsinler. Öyle mi diyeceğiz? Allah bunun hesabını bize sormayacak mı? Muhteremler, uyanık olalım, uyanık. Benden bir şey olmaz demeyin. Bizden her şey olur Allah'ın izniyle. Bizden kasabada olur, köyde olur, her şey olur. Yeter ki az bir olalım.
Az bir olalım, birlikte hareket edelim. Onların şöyle musluklarını biraz kısalım. Mevla bize ne kadar yardım edecek o zaman göreceğiz. Ama işte bu gevşeklik bizde olduğu sürece maalesef böyleyiz. Bize bir şey olmaz. Yani bizi ilgilendirmez kimse demesin. Bunu özellikle istirham ediyorum. Orası bizim için kutsal bir yerdir. Kur'an-ı Kerim oranın mübarek bir yer olduğunu ifade ediyor. Mescid-i Aksa'nın olduğu bir yerdir. Bunlar Erz-i Mev'ud diye uydurdukları o yeri almanın derdindeler. Orada Türkiye de var ha. Yani önce orayı halledecekler. Yavaş yavaş gelecekler. Yavaş yavaş gelecekler. Kafirlerin, zalimlerin, kafir devletlerin bunlara son derece yardım etmesinin en büyük sebebi de budur. Allahu Teala Müslümanlara uyanmayı nasip eylesin.